Evet, şu sıralar yazdan çıktık ve oyun haberlerinin yavaş yavaş artmaya başladığı döneme geldik. Ve ben de size şu sıralar çıkan oyun haberlerini derleyip bir video yapmak istedim. Videoya geçelim.
Evet, videoya geçmeden önce videoyu bölmem lazım. Bu biraz garip oldu biliyorum ama bu videoları yaparken minimum 5-6 saatimi harcıyorum. Emeğimin karşılığı olarak bir like atabilirsin.
Abi Spider-Man 2 cidden gümbür gümbür 20 Ekim'de geliyor. Ve şu sıralar ana akımda sürekli Spider-Man 2 görüyorum. Her yerde Twitter'da, YouTube, her yerde Spider-Man 2 görüyorum ve milletin ağzından düşmüyor. Ve bu karmaşada size artık hani oyunu düzgün bir şekilde, en net şekilde özetleyeceğim. Ve bu konu kapanacak artık lütfen. Sıkıldım. Şimdi öncelikle küçük şeylerden başlayalım. Oyunda kostüm çeşitliliğine önem verilmiş gibi duruyor. Hatta dijital Deluxe fragmanı sadece kostümlere ayrılmış gibi. Artık New York'un diğer yarısına da gidebiliyoruz. Queens ve Brooklyn, Miles'ın okulunu, Peter'ın eski takıldığı yerleri falan görüyoruz. Sanırsam Spider-Man App özelliğine de biraz güncelleştirme gelmiş çünkü sunumda üzerinde bayağı durdular. Ve galiba haritadaki bazı şeyler villainlarla ilgili ipuçları veriyor. Sanırsam bu önceki oyunlarda da vardı, hatırlamıyorum. Ve fragmanda anlamadığım tek şey Peter bir yere dokunuyor ve orası sahteymiş. Evet, bunu da geçmek istedim öyle. Evet, şimdi büyük yeniliklere geçebiliriz sonunda. Bu arada şunu belirtmeden geçemeyeceğim. Bu büyük şeyler kısmındaki bazı, hatta çoğu şeyi oyuna erken erişimde oynama fırsatına erişmiş Batuhan Bozkan'dan aldım. Namı diğer video oyundan yani. Benden çok daha detaylı bir şekilde anlatmış tabii adam, erken erişimde oynama fırsatına erişmiş. Onun videosu da açıklamada, ondan da izleyebilirsiniz. Ben burada sadece küçük bir özet geçeceğim. Öncelikle artık tamamen PlayStation 5 teknolojisine geçildiği için bir zahmet istediğiniz yere fast travel yapabiliyorsunuz. Bunu da PlayStation 5'in SSD'si sayesinde yapıyor. Tabi artık gene SSD sağ olsun, karakterler arasında bir saniyede falan hızlıca geçiş yapabiliyorsunuz. Tabi de oyunun yan görevleri var. Yani ne bileyim, Kraven'ın drone'u var. Onu yakala gibi görevler. Batuhan abinin anlattığı kadarıyla bana önceki oyunlardaki yan görevlerden çok da aşırı bir farklılık varmış gibi gelmedi. Yani websuit'le falan uyarlamışlar ama vereceği zevkin çok değişeceğini sanmıyorum ben. Hani önceki oyunlarda yan görevlerden ne kadar zevk aldıysanız aynı zevki bundan da alabilirsiniz gibi. Ayrıca Batuhan abinin gene dediğine göre, ulan böyle yapınca da hani adama yıkıyormuşum gibi oldu, yanlış söylediğim şeyleri de yok vallahi, hani yanlış bir şey söylersem benden bilin. Neyse, Batuhan abinin dediğine göre oyun DualSense'i çok iyi kullanan oyunlardan biriymiş. Hani Call of Duty'nin birinci oyunu, hani PlayStation 5'e çıkan ilk oyunu, bir de hani God of War Ragnarok sanırım iyi kullanmıştı. Yeni bir tanesi eklenmiş gibi. Ve bence önemli kısımlardan biri olarak şehirde dolaşmanın daha iyi hale geldiğini söylüyor. Yani sonuçta websuit falan eklenmiş. Ve websuit'e dolaşmak harbiden zevkli duruyor bu arada gösterdiği videolardan. Üstelik yan görevlerde örneğin az önce verdiğim Kraven'ın drone'u görevindeki gibi hani boru mu denir artık ne denirse onun için de websuite'de uçarak drone'u eklemeniz gerekiyor ve hani bayağı güzel, eğlenceli olacakmış gibi duruyor. Ve combat kısmına parry özelliği eklenmiş. Yani bunun artık bir zahmet olması gerekiyordu ve Parry ile çok zevkli hale geldiğini söylüyor. Ve paylaşılan videolarda gösterilen hani Lizard boss fight'ını parry sayesinde hani sıfır damage'le falan geçtiğini söylüyor yani.
Yani buradaki mesela ben Lizard Fight'ını damage yemeden bitirdim. Çünkü Lizard'ın da her atağına parry atabiliyorsun. Kırmızı gözüken her atak parrylenebiliyor.
Dozunu biraz kaçırmış olabilirler ama eğlenceli olduğunu söylüyor. Yani eğlenceli halde tutabilmişler gibi. Yani ama bunlar hakkında pek bir şey söylemek zor. Oyun çıktığında kendimiz deneyip göreceğiz. Evet, yanlış okumadınız. Yani elbette iflas etmedi Avengers ama hani iflas etmeye demek ki yaklaşmış ki hani oyunun serverlarının fişini çekme gereği duymuşlar. Ve evet, maalesef Avengers oyununun fişleri 30 Eylül'de tamamen kesiliyor ve artık online mod yani gidiyor oyundan. Sadece hikaye modu. Şu anda Steam'de çok ucuza satılıyor. 25 lira mı neydi? Yani gidip satın alabilirsiniz. Yani 25 lira çok da pahalı bir şey değil. Hani böyle bir oyun için bilgisayarınıza yetiyorsa elbette. Ki bu o kadar da büyük bir şey değil. Hani Mart ayından falan beri bekleniyordu galiba böyle bir şeyin olması. Ve evet, son olarak değinmek istediğim şey CS2 Twitter hesabına yaptığı paylaşımlardan yola çıkarak 27 Eylül'de çıkabileceği tahmini var. Bu o kadar da saçma gelmiyor çünkü hani gelecek çarşamba ne yapıyorsunuz, hani bu ne olabilir yani? Mantıklı geliyor kulağa. Ki bu oyunla ilgili daha önce konuşmam lazımdı. Bunun da farkındayım ama rankımı açalı 2 hafta önce rankımı açmış olmama rağmen hala CS2 hesabıma gelmedi. Ve bu artık beni delirtecek. Bu yüzden çıkınca konuşacağım ve ne olur gelecek hani çarşamba çıksın ya. Evet, bu metni yazarken ne kadar sürecek bilmiyorum ama tahminen 4,5 dakikada falan size şu sıralar oyun dünyasında benim ilgimi çeken 3 tane şeyi falan anlattım. Bu kadar da kendinize iyi bakın. Görüşürüz.